Arkadaşlar fiilimsilere geldik. Fiilimsileri üçe ayıracağız. İsim fiiller, sıfat fiiller, zarf fiiller. Önce isim fiillerle başlayalım. İsim fiillerin diğer adı mastar diyebiliriz. Öncelikle bilgi sıralamamız böyle olsun. Şöyle ki fiilimsi eklerimiz nelerdir? Örneğin isim fiiller hangileridir? Ma, ış, mak. Eki bileceğiz. İkincisi bu ekler örneğin ma, ış, mak'tan mak olsun. Nerede arayacağız? Her gördüğümüz sözcük üzerine arayacağız mı? Hayır. Fiil, kök ve gövdelerini arayalım. İkincisi bunların görevi fiilden isim yapmış diyeceğiz. Diğeri sözcük yapısı olarak nedir? Türemiş sözcükler olacak ve sözcük türü olarak ne hale gelecek? İsim haline gelecek. Tekrar ediyoruz. Bu maaşmak ekleri nerede arıyoruz? Yani bu isim fiilleri nerede arayacağız? Fiil, kök ve gövdelerinde. Bunların tam adı ne? Fiilden isim yapım eki. Peki bu sözcüğü ne hale soktu? Sözcük türü olarak isim, sözcük yapısı olarak türemiş hale getirdi. Arkadaşlar bakın dört bilgiyi güzel bir şekilde öğrenmiş olduk. Değerli arkadaşlar, örnekler üzerinde işlemler yapalım. Kesme taşlarla, duyuş yetenekleriyle yaşamak örneklerine bakalım. Kesme. Şimdi bu işlemi tekrar yapalım isterseniz. Kesmek fiil kök veya gövdesi. Tamam. Mema isim fiillerden bir tanesi. Tam adı ne? Fiilden isim yapım eki. Peki sözcüğümüzün kendisi sözcük yapısı olarak ne oldu? Türemiş hale geldi. Sözcük görevi olarak ne hale geldi? İsim haline geldi. Duyuş için de aynı şeyi söyleyeceğiz. Yaşamak için de aynı şeyleri söyleyeceğiz. Bunları bilin arkadaşlar. Dört önemli soru şekli vardır. İsim fiillerle ilgili iki önemli uyarımız var. Kitap okuma saati. Bu kitabı okumayın. Sevgili arkadaşlar, buradaki mema işlemsiz, sorgusuz, sualsiz. Hemen kalkıp da isim fiil diyebilir miyiz? Diyemeyeceğiz arkadaşlar. Türkçenin zenginliği olarak şunu söyleyeceğiz. Kitap okuma saati dediğimizde okumak fiil, üzerine gelen mema bir isim fiildir. Fakat sakın bu kitabı okumayın dediğimizde eylemin yapılmama, gerçekleşmeme anlamı verdiği için olumsuzluk ekidir. İkinci uyarı. Diyeceğiz ki tatilciler ıspanaklı gözlemeyi çok beğendi. Gözleme, gözlemek fiil, mema ne diyeceğiz? İsim fiil. Fakat ne diyorduk? Sözcüğümüz ne hale gelecekti? Sözcük türü olarak isim haline gelecekti. Fakat buradaki gözleme daha farklı bir şey. Yani bir varlığın, bir nesnenin, bir durumun ismi olmuş. Yani kalıcı isim haline gelmiştir diyelim arkadaşlar. Sıfat fiiller, diğer adıyla ortaçlara geldik. Yine ne yapacağız? Eklerimizi bileceğiz.
An, ası, mes, ar, dik, ecek ve miş. Arkadaşlar ne diyoruz? Bu fiilimsi ya bu sıfat fiil eklerini nerede arayacağız? Sıfat fiilimizi gördük. Nerede? Fiil kök ve gövdelerinde. Peki sıfat fiilimizin tam adı ne? Fiilden isim yapım eki. Peki sözcük yapısı olarak türemiş, sözcük türü olarak sıfattır. Yani isim soylu bir sözcük olan sıfattır diyeceğiz. Örnek cümleler. Öpülesi eller, gülen gözler, görünmez kaza. Bunlar güzel örnekler olarak karşımıza gelsin. Arkadaşlar şimdi bunları tekrar bir gösterelim. Öpülmek fiil. Evet, fiil kök veya gövdesi olsa yeterli. Esi sıfat fiildir. Tam adı neymiş? Fiilden isim yapım eki. Öpülesi sözcüğünü alalım. Sözcük yapısı olarak türemiş. Sözcük türü olarak sıfattır. İsim soylu bir sözcük olan sıfat oldu. Gülen gözlerle görünmez kaza içinde aynı şeyleri söyleyeceğiz. Arkadaşlar burada bir detaylı bilgi verelim. Sıfat fiil gördüğünüz yerde sıfat bulabilirsiniz. Sıfat fiil olan yerde sıfat bulabilirsiniz. Artı sıfat tamlaması kurabilirsiniz. Şimdi şöyle yapıyoruz. Öpülesi eller. Nasıl eller? Öpülesi eller. El isim, öpülesi sıfat. Şimdi ne oldu? Sıfat artı isim gördük. Sıfat tamlaması kurduk. Şimdi bunu neden söylüyoruz? Aklınız karışsın diye değil. İpucu arkadaşlar. Sıfat, sıfat tamlaması, sıfat fiiller birbirinin arkadaşıdır. Birbirini çağrıştıran bilgilerdir. Birini bilmek bile diğerlerini yapmakta kolaylaştıracak, işimize yarayacaktır. Ya da şöyle, gülen gözlerle. Gülen ne dedik? En an sıfat fiil. Peki nasıl gözler? Gülen gözler. Göz isim. Nasıl göz? Gülen göz, gülen sıfat oldu. Peki sıfat artı isim gördük. Ne oldu? Sıfat tamlaması oldu. Peki devam edelim. İki uyarımız var arkadaşlar. Uyarılarımıza geçelim. Gelecek hafta finaller başlıyor. Gelmek, ecek. Bir de ne var? Finaller sonraki hafta başlayacak. Sevgili arkadaşlar, özellikle şunlara dikkat edelim. Mez, maz, ar, er, dık, dik, ecek, acak, mış, miş. Her gördüğümüz mez, ar, dik, ecek, miş ekleri sıfat fiili midir? Tabii ki olmayacaktır arkadaşlar. Bu eklerimiz aynı zamanda kip eki de olabilir. Hatırlayınız, fiillerde kipleri işlemiştik. Kip eki de olabilir, sıfat fiil de olabilir. Nasıl ayıracağız? Birçok yöntem var. Onları tek tek anlatalım. Gelecek hafta. Sevgili arkadaşlar, gelecek hafta birinci örnekten başlıyoruz. Gelmek fiil, tamam. Ecek acak sıfat fiil olduğunu nasıl anlıyorduk? Hatırlayın, önceki sözcüğümüzde, örneğimizde daha doğrusu ipucusunu vermiştik. Hangi hafta? Gelecek hafta. Hafta isimdir.
Gelecek sıfattır. Sıfat ve isim bir araya geldi. Ne oluşturdu? Sıfat tamlaması. Yani iki şekilde çok rahat sıfat fiili bulabiliriz. Sıfatı bulabiliriz, garantileştiririz. Sıfat fiili buluruz, garantileştiririz. Sıfat fiil her türlü çıkar ortaya. Ama başlayacak dediğimizde yüklemdir bu. Başlamanın zamanını bildirdiği kip ekidir. Tam adı gelecek zamandır söyleyeceğiz. Bu şekilde yüklemde gördüğünüzde kip ekiyle karıştırmayacağız arkadaşlar deyip diğer uyarımıza gelelim. Arkadaşlar ağlayan çok, gülen az. Bu gibi ifadelerde antlaşma şeklinde karşımıza gelecek. Nasıl oluyormuş bakalım. Değerli arkadaşlar, gülendeki, ağlayandaki en anlara bakalım. Ağlamak fiil, en an sıfat fiil, gülen fiil, en an sıfat fiil. Değerli arkadaşlar aslında şudur. Ağlayan kişi ya da insan çok, gülen kişi ya da insan azdır. Ağlayan kişi çok, gülen kişi az. Şimdi ne yaptık? İsmi düşürdük. İsimleri düşürdük. Sadece sıfat fiille baş başa kaldı. İsimleri düşürdük. Sıfat fiille baş başa kaldık. Sıfat fiillerde sıfat vardı. Fakat isim düştüğü için sıfat olmadı. Sıfat oluşmadı. Sıfat tek başına kaldı. Atlaşmış oldu diyeceğiz arkadaşlar. Zarf fiillere geldik. Zarf fiillerin diğer adı ulaç ya da bağ fiil. Arkadaşlar yine aynı şeyleri söyleyeceğiz. Diyeceğiz ki önce eklerin adını bilelim. Şöyle bir okuyalım. Ken, alı, asya, ince, ip, arak, dıkça, dığında, casına, madan, maksızın, E A ya da A A ya da A E fark etmez. Bir de R M S. Biliyorsunuz mesela bu casına olabilir, cesine olabilir. Bu araktır ama erekte olabilir. Bunların değişimi sözcüğe göre değişir. Bunu bir hatırlatmış olalım. Şimdi devam edelim aynı şekilde. Fiilimizi, ekimizi gördük. Örneğin alı. Adı neymiş? Zarf fiil. Tam adı fiilden isim, yapım eki. Nerede arayacağız? Fiil kök ve gövdelerinde. Tamam. Sözcük türü olarak zarf, isim soylu sözcük olarak zarf, sözcük yapısı olarak türemiştir diyelim arkadaşlar. Örnekler üzerinde tekrar edelim. Gittikçe, geleli, dinlenerek. Örneğin arkadaşlar, gitmek fiil, tamam, fiilimizi gördük. Fiil kök ve gövde olsa yeter. Dıkça dikçe, tıkça tikçe şeklinde gelmiş, tamam. Bu nedir? Zarf fiil. Tam adı fiilden isim yapım eki. Peki sözcük türü olarak nedir? Zarf, tamamdır. Peki yapısı olarak, sözcüğün yapısı olarak türemiştir diyeceğiz.
Zarf fiillerle ilgili iki önemli uyarımız var. Birincisinden başlayalım. Zarf fiiller cümleye durum ya da zaman anlamı katacaktır. Öncelikle zarf fiilleri bulalım. Bakmadan ya da varmadan. Arkadaşlar yükleme soracağız. Nasıl diyeceğiz? Cevabı durum olacak. Yükleme soracağız. Ne zaman? Cevabı zaman olacak arkadaşlar. Bakalım. Nasıl gitmeli? Bakmadan gitmeli. Ne zaman haber verirsin? Eve varmadan. Şimdi ne yaptık? Yüklemimize nasıl sorusunu sorduk. Zarf fiilimizin cümleye durum anlamı kattığını gördük. Yükleme ne zaman sorusunu sorduk. Aldığımız cevap zaman anlamı oldu arkadaşlar. Zarf fiiller cümleye durum ve zaman anlamı katar. Doğru soruyu sorarak bulabiliriz. Arkadaşlar şimdi burada güzel bir uyarımız var. Şu, biliyorsunuz zarf fiil olan yerde ne bulabiliriz? Sözcük türü olarak zarf bulabiliriz. Şuradan aklınıza iki şey gelmesi lazım. Durum derken durum zarfı aklınıza gelsin. Ya da zaman derken zaman zarfı aklınıza gelsin. Arkadaşlar durum zarfı, zaman zarfı buluruz. Bunlar zarf fiillerle ilişkilidir. Zarf fiiller cümleye durum zarfı ve zaman zarfı olarak karşımıza sözcük türü olarak gelecek. Anlam olarak durum anlamı, zaman anlamı zaten söylemiştik. Her gördüğümüz bu eklere zarf fiil diye atlamayacağız. Örneğin ken eki. Gelirken, yaşken. Arkadaşlar gelmek fiildir. Tamam. Fiil üzerine gördüm. O zaman ne diyeceğiz? Zarf fiil. Yaşken, yaş isimdir. İsim üzerine kalkıp da fiilimsi aramayacağız. Her gördüğümüz ekin zarf fiil olmadığını söylemiştik. Tekrar bir örnek verelim. Kimseyle konuşmadan odadan çıktı, yaptığı konuşmadan ders çıkarmalıyız. Hatırlayalım. Zarf fiil olan yer sözcük türü olarak zarf haline gelirdi. Bir de neydi arkadaşlar? Zarf fiiller fiiller üzerinde aranırdı. Şimdi bakıyoruz. Konuşmak fiil. Aşağıdakine de bakalım. O da konuşmak fiil. Şimdi burada biraz köşeye sıkıştık gibi. Şöyle yapacağız. Arkadaşlar zarf fiil cümle zarf görevinde kullanacaktı ve durum zaman anlamı katacaktı. Yazalım. Zaman ve durum anlamı katacaktı. Bunlar ipuçlarıydı. İpuçlarının işe yaradığı yer burası. Nasıl odadan çıktı? Konuşmadan. Evet. Nasıl sorusuna cevap verdiği için durum anlamı katmıştır. Sözcük türü olarak zarftır. Yani zarf fiilimizi kesin olarak görmüş olduk. Diğerine bakalım. Gerçi anlamdan çıkar ama yine de uzun uzun anlatıyoruz. Yaptığı konuşmadan ders çıkarmalıyız. Buradaki kelimemiz konuşmak üzerine gelen mema yani isim fiil eki, dendan ise Çıkma ekidir arkadaşlar. Burada denden hal eki, mema isim fiil eki oldu. Evet, fiil üzerine aradık. Bu bizi biraz köşeye sıkıştırdı. Fakat zarf fiillerin zarf görevinde zaman ve durum kattığını gördük. Öylelikle zarf fiili bulduk. Ama yaptığı konuşmadan dedik ya anlamdan da çıkarabiliriz. Mema isim fiil, den dan çıkma ekidir. Zarf fiil olmadığını gördük. Son uyarımız var arkadaşlar. Bu da bütün fiilimsilerle ortak bir uyarı olacaktır. Fiilimsileri biz genelde yüklemde aramayız. Fakat istisna bir şekilde ek eylem alarak fiilimsiler yüklemde olabilirler. Yani ek eylem şartıyla yüklem olabilirler. Şöyle ki çalışmaktır. Bakıyoruz, çalışmak fiil, tamam. Mekmak isim fiildir, tamam. Ek fiil almış mı? Almış. O zaman ne oldu? Cümlemiz yüklem haline gelmiştir demektir. Şöyle bir ek fiilleri hatırlatalım. Tanımış olun, hatırlamış olun. Ek fiillerimiz idi, imiş, ise ve dır ekleriydi. Ne yapıyordu bunlar arkadaşlar? İsim soylu sözcükleri yüklem yapardı. E zaten fiilimsiler ne yapıyordu sözcüğü? İsim haline getirirdi. Bakın bu ne oldu? İsimdi. Tamam, ismi yüklem yapacağız. Buna ne ihtiyacımız var? Ek fiile ihtiyacımız vardı. Kısacası yüklemde fiilimsi aramak istersek fiilimsiden sonra bir ek eylem olacaktır. Ek eylem olmak zorundadır deyip fiilimsileri tamamlayalım.